Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi e, isterseniz uzatmadan hemencecik başlayalım ki hemencecik de bitsin videomuz. Evet, ben ilk kanalımı Türkçe etkinlik çalışma yapraklarıyla başlamak istedim. Üçüncü sınıfı yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi açalım hemen sayfamızı. Evet. Tilki ile horozu yapacağız arkadaşlar. Sayfa yirmi üç. Evet, hemen okuyalım. Aşağıdaki metni okuyalım. Metinle ilgili doğru yanlış etkinliğini yapalım. Evet, yani şuraya yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi okuyalım. Hemen şöyle yakınlaştırayım. Horozla tilki. Gün görmüş akıllı bir horoz ağacın dalında tüne, tünenmişti. Av peşinde koşan kurnaz tilki ağacın altına geldi. Horoz kardeş, sana bir müjde getirdim. Artık tüm hayvanlar arasında barış oldu. Aşağıya in de bunu kutlamak için kucaklaşıp öpüşelim. Sakın oyalanma. Bilirsin işim başımdan aşkın. Gidip öteki hayvanlara da ite, ileteceğim. Haydi in aşağıya, doya doya gözlerinden öpeyim dedi. Horoz aşağıya doğru eğilerek, kardeşim, bundan daha güzel bir haber olamaz. Bu haberim beni son derece sevindirdi. Ama bu ama dur bak, bu yana doğru koşarak iki tazı geliyor. Ben ineyim de barışı kutlamak için hep birlikte öpüşelim dedi. Tilki tazı lafını duyunca telaşlandı. Hoşça kal horoz kardeş, benim çok işim var, hemen gitmem gerek diyerek ormana doğru koşmaya başladı. Deneyimli ve akıllı horoz tilkinin numarasına kanmamıştı. Deneyimi sayesinde tilkiyi alt etmişti. Evet arkadaşlar, hemen sorularımıza geçelim. Horoz tilkinin sözlerine kanmamıştır. Evet, kanmamıştır. Değil mi arkadaşlar? Tilki horoza hediye getirmiştir. Hayır. Paket falan, hediye falan gelmiyor burada. Evet, tilki hayvanlar arasında barışın olduğunu söylemiştir. Evet. Tilki horozun gözlerinden öpmek istemiştir. Evet, çünkü burada gözlerini öp, öpelim falan filan demişti onu yemek için. Evet arkadaşlar, doğru. Tazı horozun en iyi arkadaşıdır. Burada tazı horozun en iyi arkadaşı, o yüzden de şey yapmamıştı falan filan geçmemiş burada arkadaşlar. O yüzden çarpı işareti koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizin için çok emek harcayacağımı söz veriyorum arkadaşlar. Yeni kanallarımı da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.